Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Tamam. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlıyoruz. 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 <laughs>
Arkadaşlar,
Arkadaşlar.
biz bugün ne oynuyoruz Ateş?
Modum.
Morto Purple Ball.
Peppa Ball.
Tabi birazdan değişecek bu top da. Şimdilik bakalım.
Baba.
Şimdilik mor.
Baba.
Efendim babacığım.
Bak.
Hadi oyna.
Hadi mi bak? Pay. Hepsini aldım.
Hepsini al.
Ha ha. Ha?
Dikkat et, tamam mı? Orada bak dikenler var.
Ben de tamam.
Orayı boş ver zaten. Altınları boş ver.
Tamam ya.
Kalsın varsın altınlar. Aa, nereden gidiyorsun?
Au.
Niye gittin oraya babacığım ya? Öldük işte bak ya.
Olmadık.
Bir tane canımız kaldı.
Gidiyorum. Oh yes.
Nasıl geçtin ya orayı?
Ha! Ben tabii ki geçerim.
Aferin babacığım, nasıl geçtiğini anlamadım valla. Oradan gitmiyor mu?
Bilmiyorum.
Ha, o zaman yukarıdan gideceğiz. Buradan gir, içine gir bunun.
Dedim.
Giremedin işte. Girseydin geçecektik.
Like dur çeviriyor beni.
Ver bana, ver babacığım.
<laughs> Yapamadım.
Bak bak şöyle yapacaksın. Pink. Sonra buradan da böyle bekleyeceksin. Gördün nasıl geçtim?
Baba baba onu ben alacağım. Ben alacaktım.
Büyüyeyim mi?
Bulma.
Tamam, zaten büyüyemiyormuşuz. Öleceğiz şimdi, dikkat et. Hadi yıldızı alman lazım, çabuk. Yıldızı al. Bana mı veriyorsun?
Evet.
Neden?
Baba adı.
Basma bir şey sakın.
Basıyor.
Basma bak.
<laughs> Tamam.
Basarsan ölürüz. Bak geçtik işte. Al. Tut.
Aldım. Baba bak su alacak.
Evet, o daha var ama daha sonra gelecek. Şimdi gelmeyecek babam. Şimdi kaçıncı bölüme geldik? 73. bölümdeyiz. Hadi o tarafa gideceğiz.
Aldım. Bu boyama. Tamam. Ya. Aa!
Arabaya biniyoruz.
Baba! Nasıl bir araba ya?
Woohoo! Bilmiyorum, mor.
Aa!
Hadi şimdi sağ tarafa gideceğiz.
B, D, A. Ben vallahi hızlı gittim.
Bayağı hızlı gittik ama gördün mü?
Aa, hayır. Aa,
Aa, niye üstüne zıplıyorsun ya? Yıldızı alsana.
biz kalsın ya.
Yıldızı almamız lazım.
Kalsın kalsın.
Orada. Kalmaz kalmaz. Almamız lazım. Heh.
Evet.
Al.
Bu.
O tükürecek tükürecek. Puh.
Dur onu alayım. Bunu aldım.
Şimdi şimdi şimdi.
Bak bekle. Şu dikenler çıkınca. Bak bak. Bak şimdi. Bu dikenler böyle kalkıyor ya. Şimdi. Bak.
Yaptı. Baba.
Hadi sen geç.
Ya.
Sen geç çabuk.
Ya bana ya.
Nereye gidiyorsun? Ha, şey mi? <laughs> Hadi bakalım.
Point. La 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 la. Point.
Bölüm 74. Oraya bak. Hadi bakalım. Boss'a doğru gidiyoruz. Öyle çorap mı neymiş öyle ya?
O çorap mı bakayım? <laughs> Çorapmış ya.
Çorapmış ya.
O ne diyor?
Araba gidiyor.
<laughs>
Dikkatli ol.
Tamam.
Buraya gitmen lazım. Şuraya atla şuraya. Atla buraya. Yıldız almamız lazım.
Değil mi?
Bekle bekle. Bak buradan çıktı ama şuraya çıktı. Şuraya çıktı. Zıpla şimdi.
Bu.
Süpersin. Tamam çok güzel.
<laughs> Onlar kalmasın.
Aferin. Kalsın ondan boş ver.
Kalmasın ya.
Kalsın ya.
Bu.
Bak canavar geldi işte gördün mü?
<laughs> Bak.
Bizi öldürmeye geldiler.
Tamam bak.
Bizi öldürmeye geldiler.
Bu hayır.
Dikenler var. Dikkat et. Gitme oraya, atlama. Niye atladın?
Oh.
Babacım niye atladın ya? Niye atladın babacım? Niye atlıyorsun? Babacım niye yapıyorsun bana bunu?
Sonra ayakkabı. Ayakkabı baba.
Evet baba ama ayakkabı babacım. Şuradan çıkalım. Şunları da alalım. Madem sen seviyorsun altın. Şunu da alalım.
Gitme.
Bir tanesi kalsın.
Tanesi gitmişsin. Bir tanesi kalmasın.
Bak.
Lülülüt. Lülülüt.
Mor bir top.
Mobi top. Mobi top. Onlar bizi öldürmeye geldi.
Orada kaldı, elleme elleme.
Dur.
Bas ona sarı şeye bas, sarıya bas, onları altın yapalım. Aa boş ver, gerek kalmadı. Tamam bırak bırak. Basma sakın, canavar yok.
Ya.
Bir daha canavar gelirse bas, tamam mı? Bekle canavar.
Tamam.
Aa dikenler var. Bu dikenlere değersek ölüyoruz.
Aa, tamam.
Dikenlere değmememiz lazım, tamam mı?
Tamam.
Buradan yukarı gideceğiz şimdi. Az kaldı galiba düşünceme göre. Çünkü geldik. Uhu. Aa checkpoint yukarıda kaldı.
Yukarıdan mı gidecekti? Bence yukarıdan gidelim.
Baba bana onu altın yapabilir miyim?
Yap.
Ya hayır.
Hadi yap, geliyor.
Yaptım. Bye.
<laughs>
<laughs> Onu da altın yapayım mı?
Altın oldu işte. Aa, bu ne? Burada gizli bölüm var mı acaba?
Pay.
Altın yok artık, yapamazsın. Canavar yok. Boşuna harcadın diyorum hep bizim gücümüzü.
Bu da. Bye. Altın yaptım.
Bir daha canavar geldi ya.
Al.
Basma artık. Bekle babacığım, bekle. Sen bastın mı zıplıyor.
Tamam. Onu alma. Al. Onu al. Düştüm.
Ay ya zormuş ya.
Düştüm ya. Zor ya baba, zor. Gerçekten zor.
Gerçekten zor. Hadi bölüm kaç? 75'teyiz. Hadi bakalım. Bunları al.
Şimdi bas. Hepsini alayım.
Bunu da al.
O da.
100. 100 tane canımız oldu.
Baba yıkayayım ya.
100 can. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Babacığım ne biçim oynuyorsun baba? Ben oynayayım he.
Neden bacağımı sıktım?
Bak şimdi seyret.
<laughs> Nasıl yaptın? Bu sen yap. Ben zor yapabiliyorum. Asada. Pam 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 pam. Da hayır. Hayır. Ay ay. Yıldız. Hayır. He, baba.
Evet, şimdi buradan geçiyoruz. Bitiriyoruz.
Bu
Daha boss savaşına çok var.
Hı?
Bölüm 76.
Baba buraya ben ya, baba buraya da ben alayım. Baba ona basmayayım.
Hadi koş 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 koş.
Basmıyorum ona. Bakayım. Uy, sıkıntı mıyım? Aa! Onu altın yapsana. Bye.
Yaptım.
Bye. Bye. Onu da altın yap. <laughs> Onu altın yapmadım ki. Bak. Orada doğru. <laughs> Nasıl yaptın ya?
Hepsi altın olmuş hepsi. Aa, buradan git diyor.
Bak.
Gidelim.
Tamam gidelim.
Yıldız var.
Aa! Neyse kalsın.
Babacığım hiçbir şey almadık ya. Ne bir yıldız aldık ne bir şey aldık.
Kalsın kalsın ya kalsın.
Hadi kalsın, tam oynama hadi bak.
Elektrik.
Mıknatısa bastı.
Aa, hayır!
Allah! Taşlar düşüyor. Yıldızı al bari ya. Şunu al bari ya artık. Şunu bari al.
Ya aldım.
Heh, bir tane alsın bari en azından.
Bye. Bye.
Hiç yıldızımız kalmadı.
Point.
Yıldızımız kaydı hep.
Yıldız düştü. İki.
Bölüm 77.
Bak. Ben dondum mu?
Gördüm.
Dondum.
Aferin.
Aa, donusunu alayım.
Al.
O baba buraya sen aç.
Ben geçeyim, tamam ver.
Pay, pay, oraya geç. Baba bunu altın yapayım mı?
Yapma yapma.
Yapayım ya.
Arkadaşlar bizi izleyen herkese çok teşekkür ederiz.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakal.
Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Sizi seviyoruz.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Yorumu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.